GUM'un olduğu sokaktayız, ışıklı yolda. İçeri gireceğiz. Böyle güvenlik çemberinden ya da X-ray'den geçtikten sonra içeriye giriyoruz. Kapıya dokunmayın diyorlar. Dünyanın en büyük ya en kaliteli markalarının yer aldığı A V M'deyiz. A V M'nin görüntüsü, içi çok güzel. Buradan üst katlara çıkabilirsiniz. Sovyetlerden kalma ve daha doğrusu bina çok eski. Yani sanırım bu ismi Sovyetler zamanında kazanıyor. Emin olmamakla birlikte dondurmacı. Bu havada dondurma yiyorlar. Dünya yani dünyanın en büyük markaları yer alıyor burada ve e, en pahalı A V M'si diyebilirim Rusya'nın. Üst katlardan vesaire görüntüler harika. Ağaçlama, süslenmesi vesaire. on dört Şubat yaklaştığı için buraya <clears throat> ağaçlara kalpler yapmışlar. Sürekli içerisinin dizaynı değişiyor. Ee, farklı farklı oluyor. Mesela iki sene önce geldiğim zaman burada farklı bir dekorasyon vardı. Değişik farklı renkli kumaşların kullanıldığı. Bakın mesela. Yaşlılar burada oturup zaman geçiriyorlar. Ya yalnız e, Sevgililer Günü ve kış olduğu için biraz sade yapmışlar. Daha öncesinde ben geldiğimde çok şaşalıydı. Çok güzeldi. Böyle biraz daha ilerliyor. Üç kısımdan oluşuyor. Bu şekilde üç hat var. Biz şu an ikinci, birinci hattan ikinci hatta geçtik. İçerisinde böyle fontan denen e, süs havuzları var. Dondurmacılar sırada bekliyorlar. İçeriye girip dondurma yiyorlar. Atmosfer çok kaliteli ve çok güzel. Şöyle kalite kokan hareketler.
Kafelerde insanlar oturuyor. Şöyle bir dondurma aracı yapmışlar. Külahları görüyorsunuz. İnsanlar sanki buraya dondurma yemeye gelmiş gibi davranıyorlar. Nedenini anlamış değilim. Her gelen dondurma yiyor. Ya dondurması çok güzel ya da Sovyetlerden ya da ne bileyim eski yaşantılarından kalan anılar gözlerinin önüne geldiği için yapıyor olabilirler. Fotoğraf çektim bu arada. Durdurup. Şöyle standın içinden geçeceğim. Burada Jimmy Con'un bir standı var. Mücevherlerden oluşan ayakkabıları sergiliyorlar. Çok farklı. Bilmediğim bir marka. Vedalaşan sevgililer. Bu.
Diş çekimi.
Burada A V M'nin yürüyen merdiveni. Aynalı ve çok güzel görüntüye sahip. İnsanlar video çektiğimi görünce utanıyorlar. Bu da bizim çakma İzmir'de kemer altında bulabileceğiniz marka. İstanbul'da bilmiyorum neresi satıyor bu tarz markaları. üç çizgili Adidas'ları ya da üç değil de dört mü diyeyim artık. Onları bulabileceğiniz. Dondurmaları görüyorsunuz. Üçüncü hatta geçtik yolun ortasında. Ve şu an A V M'yi terk ediyoruz. Böyle daha da alt katları var. Üst katları var. Sberbank'ın aracı gelmiş. Işıklı yola tekrar kaldığımız yerden çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Buradan şuradan bir geçiş var metroya. Yalnız kapatmışlar. Yaklaşık bir yüz metre civarında bir alt geçitte metroya geçiş var. Çan çalıyor. Bizi kiliseye çağırıyorlar.
Bir bakayım. Şöyle göstereyim GUM'un olduğu yeri. Işıklandırmayı vesaire. Çok güzel görüntüler var. Kiliseye gidip ibadetimizi yapalım. Daha sonra devam ederiz. Gelin diyor. İlle çağırıyor. İlle de diyor. İkinciyi çaldı. Üçüncüyü çalarsa, çalarsa gideceğim diyeceğim. Evet, tam dediğim anda çaldı. Saat başı mı çalıyorlar? Yoksa ne yapıyorlar bilmiyorum. Şu an aslında saat başı olsa sekize yirmi var. Niye bu saatte çalıyorlar? Hiç bilmiyorum. Müzik çalanlar var. Hafta sonu çok canlı. Bu kadar kalabalık olmazdı normalde. Hafta içi komple boş oluyor ve neredeyse bu saatlerde komple boş. Bu Rusların, unuttum çalgının adını, çaldığı bir çalgı. Sesi çok güzel. Evet arkadaşlar, bu yolun sonunda otelimiz yer alıyor. Oraya doğru ilerliyoruz. Biz de geceliğine otuz vermesek de yirmi dokuz verdik. Orada kalıyoruz. Görüyorsunuz Kızıl Meydan'ın dibinde. Bir on dakika yürüme mesafesinde. Sağ tarafımızda metronun sokağı, Площадь Revolütsi, Devrim Meydanı. Hemen sol tarafımızda Cafe House var. Ruslar bu arada <clears throat> bu yerdeki şeylere basmazlar. Yani ben bunu özellikle sordum. Basılmaz, tehlikeli olduğu söyleniyor. Demek ki daha önceden insanların başlarına bunun yüzünden işler gelmiş. İçine düşenler mi olmuş artık? Neyden olduysa o şekilde yapıyorlar. Basmıyorlar yani. Yol yürüyüş yolu olmasına rağmen yola çizgi çekmişler. Bilmiyorum. Gece burayı açıyorlar herhalde. Araçların geçtiğini gördüm ama dükkanlar için geçiyordu. Mimariye bakın. Çok güzel. Bu çizgileri neden çekiyorlar hala anlamış değilim. Sonuçta yolu bu banklar bölüyor. Ama böyleymiş demek. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, klasik laflar bunlar ama söylemek pek istemiyorum. Görüşmek üzere. Kızıl Meydan'dan bu kadar.
Yani Kızıl Meydan'dan dediğim bu Nikolskaya dedikleri Ulitsa Nikolskaya, yani Nikola sokağı mı oluyor? Çevirisi tam böyle oluyor sanırım. Aradan size elveda ediyorum. Elveda diyorum. <clears throat> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.